Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Öğretim yöntem ve tekniklerinde video ders notlarımızda yer alan üçüncü ünitemizdeki etkinliğimizin doğru mu, yanlış mı, yanlışsa doğrusunu etkinliğimizin çözümlerinde sizlerle beraberiz sevgili gençler. Hemen üçüncü ünitedeki etkinliklerimizi çözelim. Sizler de hemen video ders notunuzda bununla ilgili etkinlikleri çözün, eksiklerinizi giderin. Bakalım neler sormuşuz. bir. Tam öğrenme yapılandırmacı yaklaşıma dayanır. Sevgili gençler, direkt yanlış. Tam öğrenme yapılandırmacı yaklaşıma dayanmaz. Çıkış noktası yapı itibariyle davranışıdır. iki. Öğrencinin kendi yaşantısıyla gözlediği deneyimler, yaşadığı süreçler birincil bilgi kaynağı kapsamındadır. Biz buna birincil veri kaynağı da deriz yapılandırmacılıkta. Doğru. üç. beş E modelinin ilk basamağı keşfetmedir. Yanlış. beş E modelinin ilk basamağı literatürde giriş basamağı olarak kabul edilir. üç E modelinin diğer adı öğrenme halkasıdır. üç E modeli Carl Puss tarafından geliştirilen bir modeldir. Diğer adı öğrenme halkasıdır. Doğru. Tam öğrenme modelinin kuramcısı Bloom'dur. Evet, Bloom tarafından ortaya atılan bir kuramdır. Doğru. üç E modeli sırasıyla kavram tanıtımı, inceleme ve kavram uygulanmasıdır. Yanlış. üç E'de önce inceleme, sonra tanıtım, en sonda uygulama olmak üzere üç aşama söz konusudur. İşbirlikli öğrenmenin diğer adı kubaşık öğrenmedir. İşbirlikli, kubaşık ya da kooperatif olarak geçebilir. Doğru. İşbirlikli öğrenmede homojen gruplar oluşturulur. Yanlış. İşbirlikli öğrenmede gruplar homojen değildir. Heterojen biçimde oluşturulur. Çoklu zeka kuramına göre zeka tektir ve ölçülebilir. Hayır, zeka çok yönlüdür ve ölçülemez ifadesini kullanırız. on. Neden sonuç ilişkisi kurmak mantıksal, matematiksel zeka kapsamındadır. Evet, neden sonuç bağlamı kurma matematiksel zekanın çok önemli bir özelliğidir. Balık kılçığı diyagramında da bunu destekleyebiliriz. Etkili öğretim modeli Glasser'e aittir. Hayır, etkili öğretim modelini ortaya koyan kişi Slavin'dir. Glasser'e ait olan model temel öğretim modelidir. Sabır, yetenek, sebat kavramları okulda öğrenme modeline aittir. Doğru. Gagne'ye göre en basit zihinsel beceri işaret öğrenmedir. Biz I U S A K I P kodlamasını iyi biliyoruz. En altta en basit öğrenme işaret öğrenme olarak tanımlanıyor.
Doğru. Kavram haritaları anlamlı öğrenmede kullanılır. Çok doğru. Bütün parça, tümden gelim ifadesi. Dolayısıyla çok net bir biçimde diyebiliriz ki kavram haritaları anlamlı öğrenmede kullanılabilir. Basamaklı öğretim modeline göre B basamağı analiz ve sentez düzeyine karşılık gelir. Hayır, yanlış. B basamağı bizim için uygulama basamağına karşılık gelir. Analiz, sentez, değerlendirme ifadesi bizim için A basamağına örnektir. Aktif öğrenmede öğretmen öğrenmeyi kolaylaştıran kişidir. Çok doğru, çağdaş yaklaşımlarda olduğu gibi. Yüz yüze öğretim, web temelli öğretim teknolojinin karışımı temel öğretim modelidir. Tabii ki yanlış. Bunun adı hibrit öğrenme olarak tanımlanabilir. Okulda öğrenme modeli Carroll tarafından oluşturulmuştur. Doğru. Öğrenemeyen öğrenci yoktur. Öğretemeyen öğretmen vardır düşüncesi çoklu zeka kuramının temelini oluşturur. Yanlış. Çıkış noktası Carroll tarafından oluşturulan okulda öğrenme modelidir. Çoklu zeka kuramına göre zeka çok yönlüdür. Evet. sekiz tür zeka vardır, doğuştan gelir ve her insanda bu sekiz tür zeka etkin biçimde vardır. Şairler, yazarlar, politikacılar, öğretmenler sözel dilsel zekaya sahiptir. Doğru, dili etkin kullanma. Tam öğrenme modelinde bir birim öğrenilmeden diğer birime geçilmez. Doğru, tam bir öğrenme ölçütümüz vardı. Sınıfın tamamı, kazanımların en az yüzde yetmişi. Süreç sonunda ürün rapor çıkarmak problem çözme yaklaşımına aittir. Hayır, ürün çıkarma dediğimizde hemen aklımıza proje gelsin. Jigsaw ikide konuyu öğretmen dağıtır. Hayır, Jigsaw iki tekniğinde konu öğrenci tarafından seçilir. Kişinin kendini tanıması, nasıl öğreneceğini bilmesi meta biliş ama aynı zamanda içsel zekadır. Proje yaklaşımı öğrencinin sosyal becerisine katkı sağlar. Evet, çünkü bütünlük hem bilişsel hem duysal hem de psikomotor. Kolb'a göre somut yaşantı ve aktif yaşantının harmanlanması özümseyen öğrenme stilidir. Hemen hatırla, S Y, Y G, S K, aktif yaşantı, araya döner ayranı koydun. Sana neyi sormuştu? Özümseyeni sormuştu. Özümseyenler de burada yansıcı gözlem ve soyut kavramsallaştırma olur. Oysa ne diyor? Somut yaşantı, aktif yaşantı yerleştiren. Özümseyen öğrenme stili değil, somut yaşantı ve aktif yaşantı yanlış. Neyin içerisinde olacak? Yerleştiren.
Özdenetim, özgüven, sorumluluk kavramları aktif öğrenme kapsamında yer alır. Doğru. Öz kavramını en fazla destekleyen öğrenme yaklaşımıdır. Basamaklı öğretim modelinde A basamağında eleştirel düşünme ve analiz etme gelişmiştir. Evet, çünkü A basamağı üst düzey düşünme ve öğrenmenin geliştiği bir yerdir. Gagne'ye göre zihinsel becerilerin en zoru problem çözmedir. En basit işaret öğrenme, uyarıcı tepki, basit zincirleme, söze ilişkilendirme, ayırt etme, kavram öğrenme, ilke öğrenme ve problem çözme öğrenme en karmaşık öğrenme problem çözme olarak tanımlanabilir. Burada bir yanlış yok ve dolayısıyla üçüncü ünitemizin etkinliklerini de bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Buradaki etkinliklerimize hemen YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin, seviliyorsunuz.